Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Uğur arkadaşımın yanına geldim. Alaçam'ın Kızlan köyüne. Alaçam'a 25 kilometre bir köy. Bugün günlük hayatımızı çekeceğim. Birazdan şuradaki dağa çıkacağız arkadaşlar. Orada bir tane türbe var, oraya gideceğiz. Şu yoldan beri. Şuradan bu şekilde böyle yaklaşık bir 10 kilometreden fazla. Sesim kısık arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz boğazlarım şişti. Sabah kahvaltısı
Saat 2.30'da.
saat 2.30.
Video mu çekeyim?
Gece 6'da yatarsan
Hangi 6? 7.
7 miydi?
7'de yatarsan.
7'ye kadar PlayStation oynarım.
Sen kaçta kalktın?
Ben mi? Ben 11'de falan kalktım.
Niye erkenden dikiliğin ayağı da milleti rahatsız edin?
Sen 12.30'da kalktın. Şu ortamda yemek yiyoruz. Efsane.
Kendi uyumadı, bizi de uyutmuyor.
Uğur odundan kaçak değildir inşallah.
Hepsinin ruhsatı evde.
Misafirimiz geldi.
Hangisi yaptı?
Uğur merhamet et de bir ekmek ver lan.
Ama ben demin bir porsiyon tavukla bir porsiyon pilav verdim. Onu yedi.
Doymadı mı?
Ha.
İkisi de kadınlara el kaldıramaz.
Köpeğe kaptırdın değil mi yine?
Kaç tane? Kaç tane kedi var köyde?
Boğan yapmadı mı?
Bilmiyorum da benim bu avluda 6 tane var şu an.
Yolculuk başlasın. Yanımıza sadece fıstık aldık. Tok tutması için ve enerji için. Uğur yollarda su olduğunu söyledi. Şurada arkadaşlar abi çilek yetiştiriyor. Camiden şu kadar uzaklaştık. Osman anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Cami şurada kaldı. Çöplere buralara atmışlar. Ne haber lan Enuk? Gel. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Korkma la korkma. Bakın köye geldik. Burası 4 kilometre köy. Burada bakkal var, oradan su alacağız şimdi. En yakın bakkal 4 kilometrede. Şöyle bakkal şu şekilde. Küçük su yoktu, büyük su aldım. Yağmur yağabilir. Eşek de görmedik demeyiz. Uğur bu eşek sahipli mi yoksa? Kaçma. Kaçma. Dur. Oğlum saldırır edersin belki. Dur. Dur dedim, durdu lan. Git. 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 Dur. Bekle. Oğlum üstüme üstüme atlarsın.
Yavaştan yağmur yağmaya başladı. Uğur'a dönelim diyorum. Bir kere çıktık yola falan bir şeyler diyor. O yüzden devam.
Kendin demedin mi? Dönüş yok ne olursa olsun diye.
Dedim de oğlum yağmuru hesaba yapmadık ki.
Hesaplayacaksın da.
Sen demedin mi ben hava durumuna baktım güneşli 2 gün diye.
Hava tahmin. Takdir ilahi, yapacak bir şey yok. Yürü.
Suyu da bırakıyorum, dönüşte alırız.
Ya tabii.
Ben buradan nasıl ineceğim aşağıya?
Nasıl çıktıysan öyle ineceksin.
Oğlum çıktığım yer 500 metreye geldim. Bayağı yüksek. Arkadaşlar köy burada. Cami şu. Geldiğimiz başlangıç noktası burası. Buradan başladık arkadaşlar. Böyle. Geldik geldik. Yürüdük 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 yürüdük. Böyle geldik. Bu yol Alaçam'a gidiyor. Şurada Hüseyin Dede Türbesi. Arkadaşlar size kısaca türbeyi göstereceğim. Türbe şu şekilde.
Ya.
Buralarda mezarlıklar var. Ummai Hüseyin Türbesi'ymiş. Buranın içerisine giriliyor mu acaba bilmiyorum da ilk defa geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hakikaten de. Oğlum kapı açılmıyor lan. Oğlum bir ürperdim la. Bir korktum ya. Oğlum bir korktum da ben Uğur. Ayaklarım titredi.
Niye lan?
Bilmiyorum ki bir ürperdim. Sen de mi ilk defa geliyorsun?
Bir kere geldim.
Üst katına çıkacağım. Bura açık değil ki. Uğur'un hava durumu tahminiyle geldiğimiz yolda fırtınalar esmeye başladı. Uğur hava çok yağışlı. Otostopla gidelim bence.
Yürüme.
Oğlum çok hasta oluruz.
Ya iyi olsun yürüme. Yağmurun dinmesini bekleyeceğim.
Oğlum çok ya.
Madem böyle doğa yürüyüşüne çıktıysan her şeye katlanacaksın.
İşimiz zor. Yarım saat bekledik. Yağmur durdu. Şimdi geri dönüş başlasın. 6 kilometre daha yürüyeceğiz. İşte türbeden çıktık. Şöyle geri dönüş yolumuz şu şekilde. Şöyle varış noktası burası.
Uğur var mısın? Şuradan şöyle gidelim.
Hadi.
Köy içlerinden beri, dağlardan beri gideceğiz arkadaşlar. Yanımıza bir sopa falan alalım. Yabani hayvanlar çıkabilir. Şuradan beri, köy içlerinden beri camiye gideceğiz. Cami nerede? Şurada. Uğur Allah az daha düşüyordum lan. Uğur madem bir video çekeceğiz biraz aksiyon olsun değil mi?
Aynen hadi. Eğer diyeyim yolun, ormanın içindeki yolu kaybedersek, yani ters bir yöne dönersek önümüz akşam belki de buradan de Hüseyin Dede'nin daha ilerisinde bir yere çıkarız. Sonra artık otostop mu desin.
Akşama buluruz değil mi? Burada otostop da olmaz oğlum, bu yol ne? Orman yoluna girdik. Aslında Uğur şey yapsak iyiydi ya. Sizin evden beri konum atsaydık, konum paylaşsaydık şimdi açardık giderdik.
Payla aç. Vicikler köyü yaz, direkt gidersin buradan beri. Ama konum götmez seni buradan.
Değil mi? Bu yoldan götürmez. Ama en azından yolu gösterir. Hani
Aç bak.
orman işlerinden köye gidiyoruz arkadaşlar. Bir aksiyon yaşayalım dedik.
Hadi bakalım. Eşek bulursam kaçırmam ama üstüne biner giderim.
Bakalım yolu bulabileceğiz mi Uğur?
Bulamazsam
Buraları sen biliyorsun. Sen götüreceksin bizi.
ilk defa girdim bu yola.
Şöyle yürüyoruz.
Bak ilk defa girdim. Ben bileyim diye bir şey yok. Ortalığı ververeye verme.
Bu köpeklerle karşılaşırsak ne olacak?
Allah benim köpeğe karşı şeyim yok.
Çoban köpekleriyle.
Kaçarım. Açık söyleyeyim. Aha köpek. Bak.
Sopa alıyoruz yanımıza.
Az da kurt sesleri gelmeye başladı değil mi Cihat? Hafiften.
Bilmiyorum ki.
Bence geliyor bak.
Ben anlamadım. Uğur senin cemaatin ne diyordu buralar hakkında?
Bak şu karşıyı göster.
Heh.
Karşıda kurt olduğunu söylüyorlar.
Bir yere saklandı, bana şaka yapacak şimdi kesin. Nereye saklandı acaba? Oğlum nereden çıktın lan? Nereye saklandı dedin?
Ben burayı hatırladım. Buraya bir geldiydin.
Niye?
Odun içimine geldiydim ben buraya. Bundan sonraki yolumuz tam belli hadi. Ciddi söylüyorum.
O senin bütün ciddi söylediklerinde yolda kaldık.
Geldik geldik. Ha burada bir 2 kilometre daha var.
Ne gözüktü?
Son 4-5 kilometre falan. Şimdi karanlık bir yerden geçeceğiz. Burada yabani hayvanlar olabilir. Şuraya su içmeye gelen olabilir. Bilmem kaç senelik ağaç.
Evet arkadaşlar. Şu an ulaşımı zor. Ama bir o kadar da ürpertici bir yer değil mi Cihat?
Yani.
Her an bir şey çıkabilecek gibi sanki, baksana.
Yani.
Bayağı yüksek la.
Şurada şelale var lan ufak.
Hı?
Su akıyor. Oradan nasıl geçeceğim? Bende sopa var. Yatak yorgan atmışlar. Allah. Keşke yaksaydım. Böyle yukarıya doğru çıkacağız şimdi. Köy içine doğru. Kaynağından su.
Ben
Uğur'un ısırıyor dedi köpek yolun kenarında bizi bekliyor.
korkuyorum.
Ama unutmasın ki biz de boş değiliz. Ama korkuyorum yine de.
Ha?
Uğur yanında şu an. Köpek bizi bekliyor.
Önden git. Sen korkma.
Oğlum Uğur önden gidemem ben. Onu saldıracak gibi ha. Uğur. Bismillahirrahmanirrahim. Hani ısırmıyor ya. Ha? Isırıyor dedin, hani ısırmadı.
Evet, işten geldi oğlum.
<laughs> İşten mi geldi?
Hayvanlar şöyle yapıyor hayvanlar.
Arkadaşlar geldik. Bir 200 metremiz kaldı. Orman işlerinden beri geldik. Çok yorulduk. Bunun da geldik. Çok yorulduk. Toplamda bir 12 kilometre vardır herhalde. Arkadaşlar dün fıstıkla suyu yolda unuttuk. Orman yolundan kestirme geldiğimiz için onu almaya gidiyoruz. Bir şey olmuş mudur?
Sanmıyorum ya.
Ağzı kapalıydı ya. Gidiyoruz. Arkadaşlar fıstık yok. Suyu bırakmışlar. Fıstığı almışlar. Hayvan mı aldı acaba? Yok, hayvan nasıl aşağı onu? Fıstık yok.
Vay be, tam buraya kadar da geldiydik ha. Oğlum bunu insan almıştır. Hayvanlar falan ne yapsın? Açamaz.
Hayvan ne işi var? Eşek mi aldı acaba birisi?
Sudan da içmemişlerdir inşallah.
Daha hiç belli olmaz.
O zaman suyu da atın.
Bir bak bakayım dibine şey yapmışlar, oynamışlar. Senin su öyle miydi?
Oğlum benim su bu ya. Acaba buraydı değil mi la?
Ha?
Bura bura. Aynen. Fıstığı kim aldı ya?
Ha?
Fıstığı kim aldı? Aa, o evdekiler mi aldı acaba? Yoldan geçen biri almıştır. Neyse. Bunu da döküyorum. Yapacak bir şey yok. Bunu buraya atmayayım da. Çöpe atalım. Fıstık gitti ya. Tamam, fıstık için buraya geldik ya. Yaktığımız mazota değmedi. Neyse arkadaşlar, video bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki challenge'da görüşmek üzere.